Sol alt köşedeki resimde yeşil alan corpus callosum. Her iki beyin yapısını birbirinden ayıran lif demeti diyelim ve bunu biz detaylı ultrasonografide mutlaka görmek isteriz. Göremediğimiz zaman renkli Doppler'den faydalandığımızda oluyor. Burada bakın, renkli Doppler'i açtığımız zaman o e, sol alt köşedeki resimdeki alanı, sınırlarını çizen bir damar bütünü görmüş oluyoruz ve böylece corpus callosum uzunluğunu da ölçebilir hale geliyoruz gördüğümüz zaman. Corpus callosum'un bir bebeğin görülmesi çok önemli. Çünkü eğer corpus callosum yoksa veya az gelişmişse beraberinde başka beyin yapıları da etkilenebileceği için ve uzun vadeli bazı sonuçları olabileceği için biz detaylı ultrasonda corpus callosumu mutlaka görmek isteriz. Ya bu kesitte görürüz ya da indirekt olarak, direkt göremeyebiliriz belki diğer kesitlerde ama bazı corpus callosumun varlığına işaret eden bulgular ararız. Yani özetle söylemek gerekirse corpus callosum bizim için son derece önemli bir yapı.